Türkiye Muharip Gaziler Derneği Tokat Şubesi Başkanıyım. 109 tane İstiklal Savaşı gazisi eşi var. Kore gazisi 734 tane eşi, 5067. Kore gazisi toplam 5801 Kore gazisi. Kıbrıs gazisi 24.777, 8685 kişi eşi, toplam 33.462, toplam gazi, muharip gazi, gazi eşi 39.372. Tokat'tan Kıbrıs Savaşı'nda Kıbrıs'a 625 kişi katılmış. 7 tane Tokatlı şehidimiz var.
Allah rahmet eylesin.
İki tanesi de sen Zilelisin, ben Zileliyim. Zileli.
Mekanı cennet.
Derneğimin üyesi 216 kişi.
Şeyleri niye yazmamışlar?
Üye olmayanlar var derneğe.
241'den sonrakileri niye yazmamışlar?
Ve Tokat'ı terk eden, ölenler var. 216 kişi de üyem var. Sayın Genel Başkanım.
Allah razı olsun.
241'i Serpil Demir,
Sizin için yapabileceğimiz bir şey var mı? Yapmamız gereken bir şey var mı?
Bir siyasetçi olarak bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin genel başkanısın, bir siyasi partimizin.
Evet.
Hasan Fakıoğlu.
Bizim maaş sorunlarımız vardı. Sayın Devlet Bahçeli'nin şeyiyle, talimatıyla maaş şeylerimiz düzeldi. Allah'a şükür. Allah devletimize güç kuvvet versin.
Amin inşallah.
Bizim sorunumuz şimdi bir çocuğumuzun işe girmesi. Aynı diğer gaziler gibi. Onu talep ediyoruz devletimizden.
Her gaziden bir çocuğu değil mi?
Evet, her gaziden bir çocuğun istihdam devlet dairesine.
Onlara bir iş istihdam sağlanması. Evet.
Bir de diğer gazilerin aldığı gibi 15 Temmuz Doğu gazilerinin faizsiz konut kredisi istiyoruz, talep ediyoruz devletimizden. Bir de ÖTV'siz araba.
Evet.
Diğer gazilerin aldığı gibi.
Evet.
Temel sorunlarımız bu üç tane kaldı. Sayın Genel Başkanım, evet.
Bu üç tane sorun İnşallah. Şimdi biz de bunları dile getiririz. Çözüm için de en üst mertebelere, en üst makamlara gerekli yazılarımızı göndeririz. Göndermekle beraber takipçisi olacağız. İnşallah devletimizi sizin istekleriniz doğrultusunda tamam mı, iyi bir durumda netice alırız. Sizlere de bunların müjdesini veririz.
İnşallah.
Hı.
Ben şahsım adına da, partim adına da bir Zileli olarak da her zaman yanınızdayım.
Şeker mi? Ha. Yok çay, mazeret.
Yapmam gereken ne varsa telefonum 7/24 açık. Ömer Başkanım, Atilla Başkanım her zaman sizinle beraber. Bana ulaşamazsınız diye bir şey yok. Benim telefonum herkese açıktır. Herkes bana ulaşır. Yapmam gerekenin en üstün gayreti neyse ben onu elimden geldiği kadar sağlamaya çalışacağım.
Geri dönüş yapıp sizi bilgilendireceğim. Diyeceğim ki durumumuz şu, biz şu bilgiyi verdik, şuraya başvuru yaptık, şu anda incelemede, kontrol altında veyahut da denetlemede, tam bize şu gün cevap verecekler diye tam o şekilde sizi bilgilendireceğim. Allah nasip ederse.
İnşallah Genel Başkanım, senden sadece bir ricam. Ankara'da biz kamu yararına çalışan dernek her ilde şeylerimiz var. İlçelerde de şubelerimiz var.
Tabii ki. Maşallah.
Derneklerimiz var. Ankara'da Cebeci'de dikim evinde genel başkanımız var. Genel merkezimiz var. Senin oraya bir gidip genel başkanımızla tanışmanı rica ediyorum.
Şeref duyarım. Şeref duyarım. Ne demek? Tabii ki.
Daha güzel bilgi verir sana, daha teferruatlı bilgi verir.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Şeref duyarım. Şöyle bir şey hani gazilerimiz, şehitlerimiz, Allah mekanlarını cennet etsin, gazilerimize tekrardan geçmiş olsun. Gazilerimiz de şehitlerimiz de bizim buralarda rahat bir şekilde yaşayabilmemiz için, vatan için kendilerini can, kan vererek buraları, bu vatanları bize armağan etmişler. Bizim onlara bir ahd-i vefamız var, bizim onlara bir minnettarlığımız var. Biz bunu sergileyebilmek için sadece lafta, sözde veyahut da görselde değil de gerçekten tam samimi bir şekilde, gönüllü bir şekilde elimizden geldiği kadar biz de sizlerin yanında olmak adına her ne koşulda olursa olsun, her ne şartta olursa olsun her zaman yanınızdayız, destekli olacağız. Sorunlarınızı çözmeye çalışacağız. İyi gününüzde de kötü gününüzde her zaman sizlerle beraber adım atacağız Allah nasip ederse.
İnşallah. Zaten Ömer Başkanım sağ olsun, biz bir ben dernek başkanı, o siyasi partinin genel eşi başkanı, Tokat İl Başkanı olmasından öte biz bir baba oğul gibiyiz.
Tabii olması gereken.
Böyle birbirimizi seviyor, sayıyor.
Şimdi ben şunu da söyleyeyim burada, ben Tokat Sile'den aldığım kültür, eğitim, terbiye gereği tamam mı?
Beraberiz hep.
Sıhhiye yapıyor mu?
Ben bir genel başkan olmama rağmen siz benim bir büyüğümsünüz.
Yapıyor da benim kimliğim üzerimde yok ki.
Ne?
Kimliğim üzerimde yok ki.
Ben bunu her zaman şey yaparım, saygıda kusur asla etmemeye çalışırım.
Ben onu yapayım getireyim gelirim.
Şeyin var mı?
Olursa da siz bizim büyüğümsünüz,
Ecem
TC kimliğin?
affola.
işte onu bilemiyorum.
Tamam Genel Başkanım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, saygılar.
İlgine, alakana, derneğimizin ziyaretine gelmen bize onur verdi, şeref verdi, gurur verdi.
Şeref duyduk ben, evet yani ben şimdi Kore bayrağını görünce dedim acaba ne alaka dedim. Sonra anladım ki siz anlatınca daha da berraklaştı.
Evet.
Evet, Kore'de biz şehitlerimizi verdik, gazilerimizi verdik.
İki tane Tokat'ta Kore gazim var.
Evet, Kıbrıs'ta da keza aynı doğru, orada da biz şehitlerimiz, gazilerimiz vardı.
Evet.
Çok anlamlı bir düşünce. Yani Kore bayrağının burada olması büyük bir gurur yani. Gerçekten ayrı bir şey yani.
Hatta genel merkezde gittiğimi görürsün, oradaki arabaların tamamını Kore hediye etti. Kore Büyükelçiliği.
Maşallah.